威胁并不大。
Herkese mutlu Ramazanlar diliyorum sevgili spor severler. AranelBank Cengizhan 2 SK takımını konuk ediyor başkentte. AranelBank ilk hafta maç yapamamıştı ligde. Dünya Kulüpler Şampiyonası'ndaydı Sarı Melekler. Dünya üçüncüsü oldular. Şimdi ikinci haftada Pekin'de Cengizhan 2 SK takımının karşısındalar. Kadrolar elimizde. AranelBank, Fenbei, Mainna, Tai Rongi, Chang Chu Bei, Wu Chui ve Ling Bao altısıyla sahada. 3 yıldır profesyonel teknik adam Aranel Telrunya çalıştırıyor AranelBank takımını. Cengizhan 2 SK'nın kadrosu şu şekilde. Chua Gong, Hua Den, Xo Sheng, Tong Chui, Wu Chou ve Tong Usta.
哎呦，这回合数不过来了。
好球！
Takımların taraftarları çok şaşkın. Top 2 dakikadır yere inmiyor. Dayanıklılık set sayısı için kıran kırana mücadele devam etmekte. AranelBank mı yoksa Cengizhan 2 SK mı?
进内，再来，
Güzel bir blok geldi Wu Qi'den.
好球，漂亮！哎呦，这是写入排球史册的回合球，好球！
Wow, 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 wow. Ve Maina'dan dayanıklılık set sayısı geliyor.
太兴奋了，这球太兴奋了。
这是非常提气的一个球。
是，我想我们的体坛新视野节目会和观众朋友。